Sıra geldi ödül törenimize. Bu gece Genç Cadı ödülüyle sinemaya, sinemaya yeni adım atan gencecik bir kadını alkışlayacağız.
Bilge Olgaç Başarı Ödülleriyle üretkenliği ve direnci ödüllendireceğiz. Ve onur ödülleriyle yıllarını sinemaya adamış ustaları hep beraber selamlayacağız.
Uçan Süpürge cadı nüfus planlaması konusunda çok titiz. Her yıl bir genç kadını cadılar arasına katmakta kararlı. Bu yılki ödülün sahibi Mina Demirtaş.
Sevgili Mina, seni tanıdığım süre boyunca başarılarına ve aldığın birçok ödüle şahit oldum. Ve bundan sonra biliyorum ki daha nice ödüllerle başarılarını taçlandıracaksın. Seni çok seviyorum ve unutma ki sen çok yetenekli bir cadısın.
Mina selam. Umarım iyisindir, her şey yolundadır. Ee, Sen çok yetenekli bir insansın. Ee, Sanatın diğer dallarında da kendini geliştirmeye e, gayret göstermiş bir insansın. Sanatla kalmanı istiyorum. Ee, Seni tebrik ediyorum. Görüşürüz.
Herkese selam. Ben Ahmet Berk Demirtaş. Mina'nın kuzeni, namı diğer abisi desek de yanlış olmaz. Mina, tebrik ediyorum seni. Nice başarıların olsun. Başarıların daim olsun tekrardan. Herkese keyifli günler diliyorum.
Senin adına çok mutluyum, seninle çok gurur duyuyorum. Her şey istediğin gibi, her şey gönlünce olsun. Başarıların hep böyle devam etsin. Her zaman yanındayım. Biliyorum sen de benim her zaman yanımdasın. Seni çok seviyorum.
Alkışlarınızla Mina Demirtaş.
Mina Demirtaş. Mina galiba sürpriz oldu sana. Şaşırdın mı, değil mi? Sürprizdir.
Ve ödülünü takdim etmek üzere başarılı oyuncu Duygu Sarışın'ı sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Buyursunlar.
Geliyor şimdi, hemen mikrofon geldi. Şöyle verelim.
E, bu ödülü vermeden biraz e, bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü benim çok heyecanlı Mina. Ops. Şöyle, çok teşekkür ederim. E, Uçan Süpürge aslında bir festival olmanın dışında benim için e, kadınların birbirlerine alan açtıkları, e, ses verdikleri, omuz verdikleri bir yer. E, Mina, ah seninle çok gurur duyuyorum şu an. E, sadece söylemek istediğim bir şey var. Onun özelinde e, Genç Cadı Ödülünü bugün, bu akşam Ee, kendi yolunda her şeye rağmen dimdik yürüyen ve kendi ışığını saklamayan bir genç kız alıyor. Onu kutluyorum.
Onur ödül sahibi.
Öncelikle iyi akşamlar. Benim önce şunu söylemek istiyorum. Videodan haberim yoktu ve inanılmaz <laughs> duygulandım. Bu planda yoktu. Ee, öncelikle çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Ee, belki bilenler vardır. Ben Ankara'da doğdum, büyüdüm. O yüzden bu ödülü burada alıyor olmak da benim için ayrıca özel. Ee, Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali'nde Genç Cadı Ödülü'ne layık görülmek çok gurur verici. Çok mutlu oldum ben ilk duyduğumda. Ee, ve ben daha yolun çok başındayım. Ama ben bu ödülün anlamını ve önemini hiçbir zaman unutmayacağım. Ee, ülkemizin, insanlığın daha mutlu bir yer haline gelmesine katkıda bulunacak hikayelerde mesleğimi en doğru ve elimden geldiğince en iyi şekilde yapmak istiyorum. Ve bu ödül bana hep bunu hatırlatacak. Ben bu ödülü anneme, kız kardeşime ve tüm kız kardeşlerime ithaf ediyorum. Benimle beraber e, sevincimi paylaşan herkese, hepinize çok teşekkür ederim.
Tebrikler Mina Demirtaş. Teşekkürler duygusal ışık. Alkışlarımızla uğurluyoruz efendim. Çok teşekkürler.